Selam Blinklerim, bu videoda Rose'nin solosu hakkında konuşacağız ama öncelikle eğer sizde gül lokumlu çokletli dondurmalı dürüm olmak istiyorsanız abone olun ve like atın. Haydi videoya geçelim.
Biliyorsunuz ki Rose'nin solosunun Coming Soon teaser'i yayımlandı ama ortada hala bir solo yok. Coming Soon'da kullanılan şarkı B-side şarkısı, yani yan şarkı klip ise Rose'nin solosunun klibi. B-side şarkısı mesela Lovesick Girls şarkısının yanında Pretty Savage şarkısının da yayınlanması gibi. Blinkler Rose'nin iki tane klip çıkaracağını ve albüm olacağını söylüyor. Rose'nin solo çıkış tarihi de belli değil ama Blinkler Mart veya Nisan ayında çıkacağını düşünüyor. Rose'nin Coming Soon teaser'i yayımlandı ve üzerinden bir ay geçti ama hala ortada bir şey yok. Ve Coming Soon teaser'i bile kırk milyon izlendi, millet Rose soloya aç kalmış, Y G çıkar artık şu soloyu aa aa, ben açıkçası şöyle düşünmeye başladım. Y G Rose'nin B-side solosunu değiştirmiş olabilir. Çünkü her yerde Rose'nin B-side şarkısı yayımlandı. Ama Y G'den hala bir açıklama gelmedi. Y G BLACKPINK grubuyla ilgilenmiyor, Rose'nin solosunu bile iki yıl sonra çıkaracak ama solo molo yok. Y G duy sesimizi, Rose'nin solosunu çıkar artık. Tüm BLACKPINK üyelerinin solo şarkılarını görmeden ölmek istemiyorum. Kıs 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 V B C G B C H G haydi Cedo gider. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.